Are you tormented by memories? Burdened by guilt? But instead, he created me.
Arkadaşlar şimdi kışkırtma yapacağız.
Arkadaşlar günaydın. Tam şu an uyandım. Saat tam 9.30. Az sonra yani 5 saat sonra emirleri almaya gideceğim. O zaman görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, vlog yapacağız. Vlogda ise sıra gecesi yapacağız.
Bas. Bas. Bas.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati? Farları kapat.
Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Muhammed'in aşkına yardım et. Allah'ın aşkına çocuklarım aç. Muhammed'in aşkına yardım et. Yemin ederim çocuklarım aç. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Muhammed'in aşkına yardım et. Allah'ın aşkına çocuklarım aç. Muhammed'in aşkına yardım et. Yemin ederim çocuklarım aç. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Muhammed'in aşkına yardım et. Allah'ın aşkına çocuklarım aç. Muhammed'in aşkına yardım et. Yemin ederim ki Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Muhammed'in aşkına yardım et. Allah'ın aşkına çocuklarım aç. Muhammed'in aşkına yardım et. Yemin ederim çocuklarım aç. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım. Muhammed'in aşkına yardım et. Allah'ın aşkına çocuklarım aç. Muhammed'in aşkına yardım et. Yemin ederim çocuklarım aç. Allah aşkına ne olur bir lokma yiyecek alayım.
Evet şimdi eski dostlarımla buluşmaya gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, agalarla buluştuk.
Evet merhaba.
Merhaba.
Balaş'tan geldik şakalandık.
Agalarla buluştuk.
En küçük.
Evet agalar çiğ köfte tepsisi bakıyor.
Kanka onlar iristir.
Bu ne? Ufak kanka.
Aga bu ufak tamam mı? Kaç lira oğlum?
Niyeti ne ama bunun? Ne bileyim yakmıyor ki.
Ufak olsun oğlum zaten. Ne yapacağız ki yani şeyle?
Şey, bir şey yapmayacağız ya.
Kanka boş.
Çıkıyor mu? Aynen. Oğlum siz kamera görünce şey yapmayın.
Güneş gözlüğü de gelmiş bak. Giysi giymiş kız düşüreceğim diye.
Sanki düşürebilecek şey yok. Instagram'ımı yaz diye ağlar şimdi video. İskambil kağıdı aldık. Durum güncellemesi.
Fiyatı 4 lira.
İskambil fiyatı 4 TL.
Buradan böyle şey dezenfekte olsa.
Oğlum adam dilenci burgerdan söylemiş.
Senden iyi.
Benden iyi besleniyor.
Dezenfektan.
Amcamın oğlunun arabası.
Almancı mı?
Bu Hollanda diyecek.
Peki son videomuzda yediğimiz linçlerden dolayı ne düşünüyorsun?
Ucuz yorum yapıyormuşum ben onu anladım.
Ucuz yorum evet. Ucuz insanlar. Asansör ne düşünüyorsun asansör hakkında?
İyi güzel.
Geldik sonunda.
Palavracı görüyor musun?
Söyle.
Videoyu oynuyor maske taktı.
Evet, evet.
Aynen öyle. İki saattir maskesi yok.
Bas.
Evet. Dur videoyu siperlik de takayım.
Belediye demirlerini yalıyor.
<laughs> Emir şunu bir yalasana.
ya ne yapıyorsun?
Ya da şu düğmeyi yalasana şu düğmeyi.
Hayır dedim ben geldim.
Bak ne kadar mutlu videomu izlerken.
Videoda Mercedes diyorum bu arada.
Bugün işte çiğ köfte partisi yapacağız. O kadar.
O kadar.
Başka ne yaparız ki biz?
Hani
Öyle yok içkili partiler falan. Ha.
Evet ya.
Yok yani.
Hani tatile de gidemedik.
Tatile de gidemedik.
Yazlığımız da yok.
Yok abi millet yazlığa gidiyor biz tarlaya çalışmaya gidiyoruz.
Tabii. Biz köye gidiyoruz.
Bu sene Trabzon şampiyon olamazsa daha da olamaz.
Yani. Ha, evet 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 evet.
Öyle değil mi? Kızlardan mesaj geliyor bak.
<laughs> Kaç tane <laughs> kaç tane kart var?
Değil mi? O ses ne? Ha,
Sana ne kadar insanları yargılıyorsun ya.
Demek
Adam ekmek ekmeğini kazanıyor ya.
ya bir insan, bir insan, bir insan
Sen ne şerefsiz adam. Hemen kameralara oyna. Böyle bir şerefsizlik olamaz.
ya bence Nuh'un gemisi olayı kanıtlanabilir değil.
Oğlum ne yapıyor oğlum bu? Nereden nereye atladı?
Oğlum Ardahan'da bulundu ya.
Van Gölü'nde Van Gölü'nde şey var. Nuh'un kemikleri var.
Yani bence bilmiyorum yani ne düşünüyorsun?
Nuh'un gemisi kan kesinlikle doğru. Hatta e, Sümer metinlerinde de geçen bir olay.
Sümer metinleri mi?
Evet.
Çıkar mısınız?
Çekiyorum kanka seni.
Yan çek o.
Şöyle çekeyim.
YouTube'a atacağız.
Dur.
Arkadaşlar e, kart oynuyoruz.
Hı hı.
Neli kart?
Neli kart? Bilir.
Blöf oynuyoruz. Cezalı.
Hı hı.
Metin şişeye oturtma cezalı.
<laughs> Evet.
Ama Metin şişeye hiç oturmuyor.
Şişemizi gösterebilir miyiz?
Evet.
Niye oturmuyor?
Niye?
Çek dön.
Şişe de şu.
Sor Metin'e sor. Niye şişe? Sen
Köpekte de öyle oldu ya. Koşuyoruz.
Yok abi bunun videoyu öyle olaylarda hemen kapatma huyu var.
Ya hayır telefonda da bir şey olabilir.
Ya ben bilerek, bilerek kapatmıyorum.
Ama <laughs> de var öyle. Şarap.
Kanalın adminleri olarak burada buluşma kararı aldık.
Toplantı.
Gidecek şimdi o.
Metin 9'da gideceğim diyor oğlum.
Ben 7'de kahvaltımızı hazırlar çıkarım.
Ha oldu. Ha, yedi. Adama bak.
9'da çıkarım ben.
Yediye kahvaltı Ha, evi, kanka evi de süpür anasını.
Aga be evi de süpürürsün be.
Arkadaşlar şu gördüğünüz evin sahip çek, evi çek.
Yaklaş biraz.
Şu an bir sen.
Şu gördüğünüz evin
Bakın şurada satılık tabelası var. Şu satılık, şu da Ayda. Işıklar kapanmış.
gayet iyi, konumu çok iyi olan bir ev.
Hı.
4 artı bir ev. Fiyatını az önce aradık. Emlakçıyı aradık, sorduk.
Hı. Evet.
Metin, Emir'e soracağız. Ödül cezayı biz belirleyeceğiz. Buyur Tayyip.
Bir saniye, bir saniye.
En yakın tahmin.
Bu da isot 50 gram.
En en yakın tahmin eden kazan.
2 lira.
Önce Metin söylesin lütfen.
Cezası cezası şu.
Benim fikrim var.
Bir saniye, bir saniye.
Bence
Cezası şu.
Ne cezası?
kopya çekmesin.
Cezası şu. Biz 50 gram özellikle fazla aldık.
Kopya çekti.
Bundan 3 çay kaşığı yiyeceksin çıplak.
Oha 3 ay.
Evet.
Tamam Metin söylesin.
Bence aynı anda söylemesinler.
Ayrı ayrı kulağına söylüyorum.
Kulağım, ayrı ayrı kulağıma söylesinler.
Tamam o zaman ben kulağına söylüyorum.
Bekle, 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 bekle. Hı.
Emir 700 bin dedi.
Duyacak.
Hayır dur şimdi Metin Metin'e sor.
Hı.
Şey yapma.
Hangi?
Sen beni duydun mu?
Yok şike yok.
Sence ne kadardır?
400 bin lira.
400 bin lira dedi.
Evet. Evet söyle cevabı söyle.
Fiyatı 750 bin 800 bin arası dedi.
Babam emlakçı. Babam emlakçı.
Emlakçılık bonusu tekrar Emlakçılık bonusu tekrar kazandı.
Bonusu var. Babam emlakçı. Kardeşim piyasa bizden sorulur.
Tebrik ediyorum.
Evet Metin 3 kaşık isot. Kolay gelsin. 400 bin ne oğlum? 400 bin hastane başında ne oluyor?
400 bine var ya sana şunu 2 artı bin lira versen 400 bine.
Evet abi. Şu patladı ya.
Oğlum bunun neresi iyi?
Kanka domates.
Çok iyi kanka. O ne? Çürük oğlum yarısı onun.
Onu görmedim evet.
Şu anda şey oldu. e, eve geldik. Metin çiğ köfte için su ısıtıyor. Niye, niye su ısıtıyorsun?
Bulguru şişireceğiz.
Ya oğlum midemizde şişmesi lazım. Bu olmadı arkadaşlar. Gerçekten öğrenci usulü çiğ köfteyi bilmiyor.
E, mesela bizim bildiğimiz su şey, daha doğrusu Tayyip'in bildiği. Maymun var ya suda şişen. İşte mideye at midede şişecek. O tarzmış yani.
Evet. Kesinlikle kesinlikle.
Sen bisküviyle karın doyurmaya çalışıyor arkadaş. Çiğ köfteye güvenmiyor çünkü.
Kanka yeme yeme. Bak çok olacak çiğ köfte yer dursun az. Yeme kendini şişirme.
Bitirme.
Su lazım vallahi su lazım bize.
Su biter.
Niye nasıl?
Su biter oğlum su şu kadar var.
Su lazım kanka.
Su biter ne demek lan?
Şu kadar su var.
Oğlum musluktan akan ne?
Lan musluk suyu içilir mi oğlum?
Oğlum bunlar, bunlar içemiyor.
Musluk suyu mu içiyorsun sen?
Ben içerim aga.
Evet.
Abi bırak köy.
Ben musluk suyu içiyorum.
Ben de musluk suyu içiyorum.
Köylü mü musluk?
Hadi o zaman musluk suyu için de bitirmeyin.
Evet.
<laughs> Biz Emir'le onu içelim.
Hayır ben hayatta içmem abi ben yani ben yani babam
Ben de içemem.
Oğlum git benim kapanmadan git su al o zaman.
benim babamın Mercedes'i var abi bana su mu içirir?
Gel şurada bakkal var iki.
Sen var ya sen çok kalitesiz bir adamsın. <laughs> Harbiden çok kalitesiz bir adamsın.
Oğlum insan bir çeker o kadar bulaşık.
Telif yer miyiz abi?
Ne olacak oğlum zaten aynı yere gidiyor. Aynen.
Öf burnum bile şey oldu.
Selahattin Özdemir telif atmaz herhalde.
Gülüyorlar.
Selahattin Özdemir değil Müslüm Gürses.
Arkadaşlar siz de ağlayın.
Oğlum bunu combo bu arada şarkıyla.
Kimin içine ağlıyorsun?
O onun için. O, o kendini biliyor. Ayıp etti ama yalnız.
Aga be. Ağla devam et.
Bari insan bir teşekkür ederdi ya.
Lan. Evet şimdi Met şey, Demirkan ayarla yoğurması biz bulguru ekliyoruz.
Ne olmuş oğlum ona?
Düzgün ekle bulguru da şey.
Öyle yavaş.
Kanka şöyle şurada gel.
Aga YouTube, YouTube'dasın.
Gel gel. Otur kucağıma.
Otur.
Bir dakika oğlum ne oluyor?
Evet sen kucağıma otur.
Yalnız bu fazla geldi.
Fazla Sen dök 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 devam et devam et devam et.
Ha? Tepsi ufak değil ya. Kanka çok rahat çok rahat.
Çok rahat aynen.
Metin çekme yakın çekme.
Gece doyuyoruz ya.
Zor.
Son zaten.
Evet.
Vay be Tayyip.
Evet.
Ken.
Kerbeladır. Çalış lan. Kazancı Bedi söylüyor bunu değil mi? Dur daha başlamadım.
Yiyeceksek de telef yiyelim be.
Yani be.
Ama 5 yıl 5 yıl.
5 yıl bekledik bugün için 5 yıl. Çalış. Metin ya. Zaten.
Sevmeyenler utansın. Metin'in terini silin oğlum.
Oğlum harika.
İşte Allah ülkemize zeval vermiş.
Çok pişmiş ya.
Ay yıldızın gölgesiyle süslenir seferleri.
Ay bu nasıl çektim alıyor
İstiklaldir, istikbaldir, şanlıdır zaferleri.
Doktoru çekin. Ya hani hoşi varıyor. İstisna ya. Aga ölürsem de bayrak ölürüm. Düşmedi, düşmedi.
Evet şu an yoğurma işlemi devam ediyor.
Eğlendik eğlendik.
Az daha dök az daha dök.
Neredeyse var ya 6 aydır ben böyle bir eğlenmedim.
<laughs> Ben ben normalde hiç böyle oynamam. Dü- Düğünlerde falan hiç.
Tamam.
İyiydi güzeldi.
Ama nasıl bayrak salladı?
Bu videoları silme Emir. Yani ilkini falan atarsın zaten de.
Yok yok. Tamam tamam sıkıntı yok.
Şey ana olarak.
Mıncıklayabilirsin.
Bu nasıl çok kötü kameramanım ben ya. Yok abi benden bu iş olmaz. Kameraman olarak yapamıyorum. Yoğur aslanım yoğur.
Bas!
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Daha ne yapayım hocam?
Daha ne yapıyorum hocam? Bas. Evet, ona ne demek istersin?
Hangisine?
Ona. <laughs> Hayda. Hayda. Evet, tadım testi, tadım testi.
Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Tadıma geçiyorum.
Yükleniyor.
Bak yaklaşmış.
Evet bak yapışmıyor
Ama
Karabiber az daha atmamız lazım.
ama bir, bir şey eksik.
azıcık daha yağ atalım.
Karabiber de olabilir.
Tamam karabiber azıcık daha yağ atalım.
Karabiber az.
Neyi eksik bunun ya?
Az bir bakayım ya.
Bence acısı okey.
Yaklaşmış.
Şuraya bakabilir miyim?
Yani diğerinden daha şey.
Acısı okey, acısı okey. Ben at işte. Hı, tamam.
Az daha mı yağ katsak ya?
Az daha yağ katalım. Bana da yapışık geldi biraz. Biraz daha hala yapışıyor. Değil mi?
Tadı yok.
Oğlum yok biraz daha şey yaklaşmış.
Ya, Salçası eksik oğlum. Harbi salçası eksik.
Salçası. Salça az daha koyalım. Getir getir. Salçayı da getir, yağ da getir.
Acısı da eksik.
Acısı iyi oğlum.
Bence
Sonradan
Biraz daha acı
değil.
gelir.
şart.
Sonradan.
Biraz daha salça, biraz daha acı, biraz daha yağ.
Tamam. Getir tüm isotu dökelim.
Yok tüm is- Tamam isotu dökelim Metin şey yesin.
Ne yesin?
Pul biber yesin.
Tamam.
Bu biber daha iyi lan.
Olsun.
Aga Metin'e bir şey yediririz. Sıkıntı yok.
Senin kameran kötü lan. Gece kötü çekiyor.
Gece, gece çok kötü çekiyor ya.
Bak bu eskisinin tadı.
Sok parmağını.
Bence ayda ben bu işi yapamıyorum, çekemiyorum.
Eskisinin tadı yok.
Az daha salça şöyle.
Evet yakın çekeyim.
Salçayı demek elimizi korkuya alıştırmayacaktık ha.
Korkuya alıştırmıyoruz.
Abi hem kıvam katar hem
Dök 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 dök.
Tamam çok da yağlı olmasın
Tamam
Tamam tamam tamam.
yani. Şu an anasını şey yapmayalım.
tamam tamam iyi iyi iyi. Isot kattın mı?
Isot var mı? Hı.
Yavaş.
Çiğ köfte kalite testi. Bayrağı da.
Asla düşmez. Asla düşmez.
Bak bakın.
Yarım saat koyarım.
Bakın düşmez düşmüyor. Türk bayrağını da çekmeden olmaz. Evet. Çok iyi. Evet yorumlarını alayım çiğ köfteyle ilgili.
Oğlum
Sen söyle.
Aga ben şiştim ya. Ben bu cüsseyle hayvan gibi yerim mesela ben ama şiştim ben.
Ben de hayvan gibi yerim ama neden yiyemedim oğlum ben bir tane.
Ya şişmedim de bir de midem bulanmıyor hafiften.
Kesti.
Bulanıyor mu?
Niye böyle olduk?
Biz ne yaptık bir şey mi? <laughs> Oğlum benim de bir kötü oldu. Ben. Şu an yüzüm çok gözükmüyor ama önemli değil. Biz bu çiğ köfteleri yedik. Ama hepimizin karnı ağrıyor garip bir şekilde.
Yani yani bilmiyoruz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ölüyoruz ama.
Bir sıkıntı oldu yani. Cidden bir mide bulantısı falan başladı. Bakalım ben rapor vereceğim.
Kardeşim çekme ölüyor.
Çok fazla çiğ köfte yedik sakatlandık. Oyna oyna. Pizza yiyorlar mı?
Bir anda fırladı. Bim'den aldık fırında şey yaptık. Yandım Nutella çalmış. Almıştık.
Aga başlayalım mı ya?
Yanlış.
Şimdi uyandım ben. Gece biraz hızlı geçti. O yüzden kafam allak bullak oldu. Kafam çok ağır şu anda. Diğerleri uyuyor. Metin sabah 7'de kalkmış. Sürücü kursuna gitmiş. Her yerde çiğ köfte parçaları var. Burayı nasıl toplayacağız? Of of.
Nazif. Nazif kalk. Nazif ÖSS'yi kaçırdın Nazif. Nazif. Evet biz şimdi uyandık.
Kapat şunu kapat. Sesi gel.
Az az kapat. Evet Tayyip süpürge yapıyor. Metin burada menemen için domates hazırlıyor.
Al işte bana diyor bak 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 hareketlere hareketler.
Kardeşim aha tek bak bunu tek hamlede soyacağım.
Tayyip süpürge yapıyor.
Bak tek hamlede soyacağım.
Ee, Demirkan çayı yapıyor.
Şu an yapıyorum.
Şu anda tam bir iş bölümü içerisinde hareket ediyoruz daha.
Bu da vlog çekiyor işte bayağı bir iş bölümü.
<laughs> yani bizim de işimiz bu yani ne diyelim. Ben de domatesleri yıkadım. E, Gayet önemli bir iş bence.
Biberi de yıka, biber de var.
Biberi de yıkayacakmışım.
Evet ama yemeğe. Oo yatak odası.
Benim odamın o tarafta.
Metin odası.
Böyle öğrenci hayatı yaşıyoruz bu ara. Ama güzel oluyor yani.
Bak tek hamlede soydum. O kadar tek hamlede soydum.
Kabuğun yarısı orada kaldı. Domatesin yarısı kabukta bak.
Nerede?
Tabi. Bak bak ağzına atıyor pezevenk.
Ya oğlum harbi ay. E, ar- aranızda Samsun sporlu olan var mı?
Yok kardeşim ne Samsun Spor.
Yok kardeşim.
Ayda.
Hayda.
Sence var mı? Hırsız. Teyze bunu demiş.
Arkadaşlar şimdi Metin'e kışkırtma yapacağız.
ne şimdi bu? Ne bu? Ya bunları soydun mu? Hani oğlum her yerde domatesin yarısı.
Ya sikme.
Yarısı duruyor oğlum.
Nasıl?
Bu ne? Bu ne? Odun parçası mı yedireceksin lan bize?
Yiyeceksin lan.
Ha? Şunları doğru düzgün sök adamı hasta etme. Bak düşüyor tut onu. Elinde bıçak.
Şeye baktın mı?
Çaya baktın mı?
Ben baktım.
Nasıl bakıyorsun?
İkizmişsin.
Ha, evet. Şunun çöpü de dök. Başına boşuna mı koyduk la bu çöpü?
Videoda olmasam bıçağı saplamıştım da.
Ne videosu?
Kanıtım var.
Gizli kamera.
Long, Long'u hala unutmadım.
Çok gizli.
Long gel long.
Çok gizli.
<laughs> Bayağı gizli kamera yalnız.
Kamera gizli de Demirkan çok gizli değil mi?
Demirkan çok gizli.
Demirkan çok gizli. <laughs> çok gizli.
La şu başlarını almıyorsun.
Lan ne keseceğim mi böyle mi yapacağım?
Düzgün yap. Düzgün yap.
Ne yapıyorsun? Oğlum kaç. Lan geliyor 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 geliyor.
Oğlum geliyor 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 geliyor.
Sarı, sarı dolar yiyecek video. Şiddet içermeyecek. Evet.
Yalarla melemen yap.
Agalarla melemen saati. Şimdi domatesi ek. Domates biraz fazla olmuş ama olsun.
Bizim evde aç çok kanka.
Ziyanı yok. Zaten bu sönecek şimdi. Değil mi?
Dört kişiyiz.
Bu sönecek.
İyice kendini çekecek böyle püre haline gelecek.
Peki bilimsel olarak açıkla bunu.
Isı gören ben ben 400 bine girdim ya.
Ha tamam. <laughs>
Nasıl kaçıyorlar?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu burada?
Oğlum sen gider misin yalancı insan? Sen sen gider misin?
Ne oldu?
Ben 400 bine girdim. Allah'ım yarabbim. Tamam hadi çek gel.
Agalarla melemen keyfi. Tabağın yanı boş ama bir şey koymayacağız.
Evet Metin ellerine sağlık kardeşim.
Yok çünkü.
Ellerine sağlık kardeşim.
Önemli değil. Afiyet olsun.
Videom yok kanka. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah Metin.
Eyvallah Metin.
Evet arkadaşlar melemen yetmedi. Sabah çiğ köfteye geçtik biz de. Agalarla çiğ köfte saati güncellemesi. Ye bakayım.
Hmm, çok iyi. Hmm. Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Evet aga, aga, agalarla. Güzel değil mi? Bir zararı yok değil mi?
Yok yok.
Dokunmadı değil mi hiç?
Yok dokunmadı, dokunmadı. Aa, Mükemmel.
İyi iyi ya. Evet burada da şeyin sonuna geldik. Ee, sıra gecesi vlogun. Ne nasıldı günün ufak bir özeti?
Arkadaşlar.
Evet yani şöyle çekersen cevaplayabilirim.
<laughs> evet sen ufak bir günün özetle iki günü.
Güzeldi. Güzeldi gerçekten. Ee, Metin'in ayağı olsun gerek. Güzeldi.
Peki gece horlama sesleri duymuşsun doğru mu?
<laughs> Horlama seslerini duydum evet. Ee, Emir'den geldi. Onu da açıklayayım.
Ben asla horlamam.
<laughs> Ben az daha videosu var elimde.
<laughs> Evet Metin nasıldı?
videosu var.
Bayağı yoğurduk ettik cart curt. Emir de yardım etti sağ olsun.
Senden de ufak bir...
Güldük, eğlendik, doyduk. Biraz midemizi bozdu.
Evet.
İlk başlarda tadı güzel değildi. Eğlenceliydi ama.
Bir daha yapar mıyız peki?
Yok sanmıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dışarıdan söyleyip yiyebiliriz.
Ya gördüğünüz gibi hepimiz şu an sağlığı sıhhati yerinde. Kimse yerden kalkamıyor. Bu çocuk sabahtan beri su içiyor. Yani böyleydi bu videoda. Kendinize kendinize iyi bakın.
İyiyim, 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 iyiyim.
Hoşça kalın.
Baban emlakçı diye.
Metin cezasını çekiyor.
Kafi mi? Kafi mi?
Oo iyi iyi iyi.
Oğlum 3 3 kaç 3 çay kaşığı at işte ağzına. Bir tane daha. Hadi bir tane daha yeter hadi. Bugünlük bizdensin.
Al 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 su su al. Lan.
Sıcak tuzumuzu değil mi?
Adam bize güveni sıfır ya.
İçinde tuz vardı.
Büyük mü oğlum?
Naz...
Ne abarttım be.
Yut yut.
Lan ne abarttın?
Çekme çekme.
Hep naz ya, naz yapıyor.
Oğlum izlenmez.
Yalan.
Bunu
Bak.
Neyse Metin de böyle cezasını çekmiş oldu. Hadi kendinize iyi bakın.